Çalışmayı istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz fakat ben A dört olarak çalışacağım. Herhangi dijital bir paylaşım için yetmiş iki piksel yeterli olacaktır fakat ben yine üç yüz piksel üzerinden çalışacağım. Çalışma kağıdımın gelmesiyle beraber sizlere yapacağımız afişin kurgusunu göstermek istiyorum. Öncelikle yeni bir katman açıyorum sağ taraftan. B'ye bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi benim için bir kalem aracı geliyor. Eğer sağ tıklarsanız bu kalem aracının boyutlarıyla oynayabiliyorsunuz. Şu an daha net görebilmeniz için ben siyah renkle biraz daha kalın bir fırça aracı seçmiş durumdayım. A dört çalışma kağıdımın üst tarafında bir on dokuz Mayıs yazısının bulunmasını istiyorum. Bunun alt tarafında da on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun yazısının bulunmasını istiyorum. Belki şuraya küçük bir e, bu afişin yapıldığı yılı temsil edecek e, bir tarih ekleyebilirim. Alt tarafta Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözünün bulunmasını ve en altta da küçük bir şekilde çalışmayı yapan kişinin isminin ya da logosunun bulunduğu kısım olmasını istiyorum. Şimdilik bu katmanımı kapatıyorum ve çalışmaya başlıyorum. İsterseniz sol tarafta bulunan T simgesine tıklayarak yazı aracını kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi sayfanın tam ortasına oturması için kenarlarımı oturtuyorum. Buraya bir on dokuz Mayıs yazısı yazıyorum. Bununla birlikte de yazı tipimi büyütüyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Buna tıkladıktan sonra yazı tipini de değiştirmek istiyorum. Biraz daha kalın olmasını istediğim için. Bakın başka bir yazı tipi seçtiğimde görmüş olduğunuz gibi sayfama sığmadı. Yani bu da dikkat edilmesi gereken bir nokta. Yazı tipine göre yazı puntoları aynı olsa bile oturma düzeni farklı olabiliyor. O yüzden yazı tipinize göre bir oturma düzeni seçmeniz, yazı tipinize göre bir punto seçmeniz gerekiyor. yüz kırk sanırım benim için ideal olacak şu an için. Eğer ki bu noktada ben seçili olan katman, yani yazı katmanı seçiliyken alt tuşuna basılı tutarak sol klikle birlikte çekersem bana aynı puntoyu aynı büyüklükte kopyalamış oluyor. Eğer ki T simgesi üzerinde çift tıklarsam sağ tarafa bakabilirsiniz. Çift tıkladıktan sonra da üzerinde değişiklikler yapabiliyorum. Hemen buraya yazıyorum. Atatürk'ü anma yazıyorum. C T R L ya da Command A yaptığınız takdirde biliyorsunuz ki C T R L Windows, Command Mac kullanıcıları için hepsini bir anda seçiyor ve hepsini bir anda boyutunu değiştirebiliyorum. Sanırım kırk beş benim için yeterli olacak. Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun yazıyorum. Biraz daha kırka düşürebilirim.
Belki kırk benim için şu an için ideal olacak. Bununla birlikte de yine alt tuşuna basarak alt tarafa bir kopya daha oluşturuyorum ve buraya da bin dokuz yüz on dokuz tire iki bin yirmi yazıyorum. Bu işlemlerle birlikte de aslında kurgum yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Dediğim gibi buraya da bir Mustafa Kemal Atatürk sözü eklemek istiyordum. Yine bir kopyalama işlemi yapıyorum. Ee, bütün ümidim gençliktedir yazıyorum. Ee, bu yazı tipinin biraz daha farklı olmasını istediğim için şöyle bir el yazısı havasında bir çalışma yapmak istiyorum. Fakat görmüş olduğunuz gibi burada Ü harflerini ve Ç harfinin kançasını bizler için getirmiyor yazı puntosu. Böyle bir özelliği bulunmadığı için bunu daha sonra üzerine ekleyeceğiz. Buna ek olarak da yazının sağ alt kısmına Mustafa Kemal Atatürk'ün imzasını eklemek istiyorum. Bunun için Bunun için internetten bulmuş olduğum bir P N G'yi çağırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi P N G demek arka kısmı, yani şeffaf durumda bulunuyor. E, fakat ben bunun renginin beyaz olmasını istiyorum. Aslında tam olarak kurgumun hepsinde yazıların beyaz olmasını istiyorum. Çünkü nitekim en sonunda bir arka plan ekleyeceğiz, bir Türk bayrağı ekleyeceğiz yazıların bulunduğu kısımlara. Bu nedenle seç diyorum, renk aralığı diyorum ve siyahın üzerine tıklıyorum. Benim için tüm siyah alanları seçmiş durumda. Kova aracımı çağırarak rengimi de beyaza çevirerek bir işlem yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tüm siyah alanları beyaza çevirmiş durumdayım. C T R L ya da Command D yaptığımda da işlem benim için sonlanıyor. Bununla birlikte de sol kliğe basılı tutarak üzerinde çektiğimde benim için yazıyı afiş tasarımı yaptığım çalışma kağıdının üzerine getiriyor. Fakat şu an arka planımız beyaz olduğu için göremiyoruz. Ve ben arka planımı şu an için kapatıyorum. Kapattığımda görmüş olduğunuz gibi imzanın gelmiş olduğunu göreceksiniz. C T R L T yapıyorum ve Shift tuşuna basılı tutarak orantılı bir küçültme işlemi yapıyorum. Bu orantılı küçültme işlemini yaptıktan sonra da işlemimi sonlandırıyorum. Bununla birlikte de dilerseniz tüm siyah alanları da beyaza çevirmeye başlayalım. Beyaza çevirmek istediğimiz alanın üzerine tıklıyorum ve sol tarafta bulunan T simgesine tıklıyorum. Rengimi beyaz yapıyorum. Bu işlem aslında bu kadar basit bir işlem. Ki bilgisayar destekli tasarımın bilgisayar üzerinde bir tasarım yapmanın da en güzel tarafları bu arkadaşlar. Herhangi bir fikir değişikliğinde, herhangi bir vazgeçme durumunda işlemleri hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Şimdi ben bir arka plan atacağım. Arka plan rengimin siyah olmasını istiyorum. Sol tarafta bulunan dikdörtgen aracını çağırarak ve rengimi de siyah seçerek bir işlem yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi siyah bir arka plan atmış durumdayım şu an. Oturmamalar var şu an, e, ve on dokuz Mayıs yazısı kaybolmuş durumda. Bunları kurtarmak çok basit. E, dikdörtgenimi oynattığım takdirde zaten oturma düzenini seçebiliyorum.
Şöyle bir oturma düzeni benim için yeterli. Ve görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta bulunan katmanlarda dikdörtgen bir on dokuz Mayıs'ın üstünde bulunuyor. Bu nedenle on dokuz Mayıs yazımız gözükmüyor. Onu sol kliğe basılı tutup alta çektiğim takdirde on dokuz Mayıs yazım benim için gelmiş durumda. Bu noktada bir imla hatam ya da bir değişiklik yapmam gerekiyor mu onlara bakıyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. bin dokuz yüz on dokuz iki bin yirmi Bütün umudim gençliktedir yazmıştık. Ve burada şöyle bir işlem yapacağız şu an. Ee, eksik olan harflerimizde eksik olan kısımları elimizle tamamlayacağız. Biraz da gözüme çarpan durum şu oldu. Kemal Atatürk imzası biraz daha küçülmeli. Yine onun üzerine tıklayarak C T R L T diyorum. Yine Shift tuşuna basarak Atatürk imzasını biraz küçültüyorum. Üst tarafta bulunan tiki de ba-, tike de bastığımda ya da Enter'a bastığımda, e, benim için işlem sonlanıyor. Şimdi yeni bir katman açıyorum. Katmanımın ismini harf, harflerin eksiklikleri olarak değiştiriyorum. Gözümüz karışmasın. Ve ben B'ye basarak brush aracını çağırıyorum. Ve brush'ın rengini de, yani fırçanın rengini de beyaz yapıyorum. Ee, görmüş olduğunuz gibi bir noktalama benzeri işlem yapabileceğim ama, e, boyutunu sanırım küçültmem gerekiyor. Şöyle altı yapalım. Ve sağ tarafta bulunan yeni bir noktalama koymuş olalım. Görmüş olduğunuz gibi birbirinin benzeri bir çalışma yapabildim. Burada, e, harflerin eksiklikleri katmanı benim nokta işaretim olmuş durumda. Bunu ben yine diğer katmanlarda olduğu gibi yerini değiştirebiliyorum ve bütünün oraya getiriyorum. Alt tuşuna basılı tutarak noktayı bir daha kopyalıyorum ve görmüş olduğunuz gibi Ü harfini oluşturmuş oldum. Aynı şekilde yine bir kopyalama işlemi yaparak bunu Ç'nin altına da getirebilirim. Görmüş olduğunuz gibi, daha doğrusu C'nin altına getirebilirim ki C'miz Ç olsun. Bununla birlikte Ü üzerinde bulunan harflerin eksikliklerini birleştiriyorum. İkisini bir shift ile seçtim. C T R L ya da Command E yaptığımda artık benim için ikisi bir kopya oldu ve bu sayede işlemlerimi hızlı bir şekilde yapabilirim. Yani tek tek taşımam, iki iki şeklinde taşıyabilirim. Alta basıyorum, getiriyorum. Alta basıyorum, getiriyorum ve harflerimin eksikliklerini tamamlamış durumdayım.
Bu noktada artık son bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Çünkü arka planımızı bir bayrak yapacağız. Daha doğrusu yazı yazan kısımların bir bayrak üzerinde olmasını istediğim için e, katmanlarımın hepsini birleştireceğim. Bunu yapmadan önce de bir eksiklik var mı onu kontrol etmem gerekiyor. Ve evet, elbette bu her zaman olabilen bir durum. Alt tuşuna basarak yazımı kopyalıyorum ve e, buraya da artık işi yapan kişinin ya da firmanın ya da kuruluşun e, isminin ya da logosunun bulunduğu kısmı ekliyorum. Faculty of Mimarlık yazıyorum. C T R L A yaptım. Hepsini seçtim ve yazı tipini değiştiriyorum şu an. Sanırım bu benim için ideal olacak. E, bu tarz işlerde ben işi yapan kişi eğer ki logosunu ya da ismini afişin üzerine eklemek istiyorsa olabildiğince küçük bir şekilde olmasını beğeniyorum. Sanırım bu da benim için yeterli olacak. Hatta biraz daha da küçültebilirim. yirmi yapıyorum puntomu. Kenarlarına oturduğuna dikkat ederek tam ortada olmasını sağlıyorum. Ve yeri de bu olabilir. Görmüş olduğunuz gibi bu haliyle dahi bir afiş tasarımı oluşmuş durumda. Ee, bu şekilde de çalışabilirsiniz. Dikdörtgeninizin üzerinde çift tıklayarak, rengini değiştirerek de biraz daha on dokuz Mayıs'a uyumlu bir afiş olabilir. Fakat dediğim gibi ben biraz daha farklı bir çalışma yapmak istiyorum. O yüzden bu işlemi kaydetmedim, iptal dedim. Ve şu an en altta bulunan katmanla birlikte en üstte bulunan katmana Shift'e basılı tutarak seçim işlemi yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tüm katmanları benim için seçti. Windows'lar için C T R L, Mac'ler için ise Command E diyorum ve görmüş olduğunuz gibi artık benim için burası tek bir katman. Yani az önce yaptığım gibi bir değişiklik yapamıyorum. Herhangi bir harfin, yazının ya da imzanın boyutunu değiştirmek, rengini değiştirmek gibi bir, gibi bir işlem yapamıyorum. Şimdi arka planda bir bayrak bulunmasını istediğim için fotoğrafta bulunan beyaz kısımların benim için şeffaf olması gerekiyor. Tıpkı bıraktığım gibi, üst tarafta bıraktığım gibi bir gridal yapı olarak gözükmesi gerekiyor. Yani beyaz piksellerle dolu bir alan değil. Az önce Mustafa Kemal Atatürk imzasına yaptığımız işlemin bir benzerini yapacağız. Seç diyorum, renk aralığı diyorum. Beyazı seçiyorum ve Backspace tuşuna bastığım takdirde benim için tüm beyaz pikseller fotoğraf üzerinde, yani görsel üstü üzerinde, çalışma kağıdımız üzerinde kayboluyor ve görmüş olduğunuz gibi gridal yapı geliyor. Bu da bizim aslında arka planımızın, yani gençlik yazan kısmın şu an için şeffaf olduğunu gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi silme işleminden sonra bir seçim hali devam ediyor. C T R L ya da Command D dediğimde bu seçim halinden de vazgeçilmiş oluyor. Ben Türk bayrağımı getiriyorum ve çalışmamın üzerine bırakıyorum. Şöyle bir İlk olarak ortalıyorum. Sağ taraftaki katmanlardan onu alt kısmı aldığım takdirde görmüş olduğunuz gibi benim için on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun ve bin dokuz yüz on dokuz iki bin yirmi yazıları bir Türk bayrağından oluşmuş durumda. Ben eğer ki Türk bayrağım seçiliyken, yani sağ tarafta Türk bayrağının bulunduğu katman seçiliyken C T R L T yaptığımda bunun yerini oynatabiliyorum. Sanırım şöyle bırakmak daha şık geldi gözüme. Tabii ki buralarda hepimizin estetik algısı ya da çalışmanın, sunumun nasıl ilerleyeceği çok önemli. Ee, şöyle bıraktığım takdirde görmüş olduğunuz gibi bir oturtma işlemi yapmış durumdayım. Bütün ümidim gençliktedir ve e, Faculty of Mimarlık yazılarının alt kısmı hala, e, P N G şeklinde, yani şeffaf şekilde. Fakat biz bunu kaydetme işlemini yaptığımızda eğer J P E G'i seçersek, e, arka plan beyaz olarak gözükecektir. Bunu da hızlı bir şekilde yapalım. Dosyaya farklı kaydet diyorum. JPEG on dokuz Mayıs afiş çalışması diyorum. Eğer ki, e, bu işleme devam edeceksiniz, yani Photoshop üzerinde oynama yapacaksınız, Photoshop formatında kaydetmeniz gerekecek. Fakat ben öyle bir işlem yapmayacağım. JPEG olarak kaydediyorum. Kaydedeceğim yeri de seçiyorum ve işlemim tamamlanıyor benim için. Görmüş olduğunuz gibi on dokuz Mayıs afişi hazırlamak bu kadar, e, kolay, bu kadar hızlı bir şekilde. Tabii ki bunun nedenine bir bilgisayar programını kullanabiliyor olmak. Şöyle afişimizi de bir açalım. Görmüş olduğunuz gibi sizlere de daha önce söylemiş olduğum gibi üst kısım ve bütün ümidim gençliktedir kısımları benim için beyaz bir şekilde geldi. Sizler de evlerinizde buna benzer çalışmalar yapabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olabilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz. Eğer ki ben Photoshop'u daha detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorum derseniz de açıklama kısmında bulunan linkler üzerinden Photoshop eğitim setimize kayıt olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.